Allah'ın bir emanetidir kadınlar. Evlenildiği zaman o artık emanet olmuş oluyor. Hepinizin hanımları Allah'ın birer emanetidir kardeşlerim. Emanet ne demek? Bir zaman sonra senden alınacak olan demek. Emanet. Birine emanet veriyorsun, bir zaman sonra alıyorsun. Hanımlarımız emanetimizdir. Rabbimiz Celle Celaluhu emaneti alacak. Ne zaman? Ahirette. Hanımlarımız bizim malımız değildir. Bizler onların sahipleri değiliz. Onun sahibi Rabbimizdir, yaratandır. Biz sadece emanet aldık. Emaneti veren de Rabbimiz. Yani büyük yerden aldık emaneti. Dolayısıyla hanımlarımıza kafamıza estiği gibi davranamayız. Emanet olduğunu, emaneti veren de Rabbimiz olduğunu bilerek onlara güzel bir şekilde davranmamız gerekiyor. Hanımını rastgele dövemezsin. Hakaret edemezsin. Eziyet edemezsin. Hocam ben yapıyorum, hak ediyor. O zaman ahirette hesabını vereceksin. Hanımına iyi davran. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Hayrukum hayrukum linisaihim. Sizin en hayırlınız hanımlarına güzel davranandır. Sizin en hayırlınız hanımlarına yumuşak, onlara güzel, iyi davranandır. Hayırlı olmak böyle. Yani dövmekle, kabalıkla, sövmekle, erkeklik, heriflik yapmakla değil. Ölçümüze bakın. İslam'ın ölçüsü ne kadar güzel. En iyi davranan sizin en hayırlınızdır buyuruyor Allah Resulü.